<laughs> Aferin size. <laughs> Ne kadar acıkmışsınız. Ha? <laughs> Dur dur yapma. <laughs> Keşke seni eve götürebilsem. Ama hem senin annen baban hem benim annem babam buna izin vermiyor. Olsun Maviş. Ben her gün yanına geleceğim. Sen benim güzel köpeğimsin. <laughs> Dur dur. <laughs> Maviş dur yapma. <laughs> Aa, durun yapmayın. <laughs> Maviş çok akıllı bir köpek. Sahip olmak istediğim düşlerimdeki köpek o. Maviş benim en yakın arkadaşım. O gün yanlarından ayrıldığımda başımıza geleceklerden hiç haberim yoktu tabii. <laughs> Aferin size. Şimdi gitmem gerekiyor Maviş. Annem merak eder. Anneniz babanız yanınızda yokken sakın bu bahçeden dışarı çıkmayın Maviş, tamam mı? Sokaklar sizin için çok tehlikeli olabilir. Peşimden geleceğini hiç düşünmemiştim. Ha? Aa, Maviş! Oğlum ne yapıyorsun orada? Ay. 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 Ay.
Ha?
Ayas, iyi misin?
Enişte! <laughs> Çok korktum.
Tamam canım, geçti, geçti, geçti. Çok korktun biliyorum ama geçti.
Çok korktum.
Gel şöyle kenara geçelim.
O kadar korkmuştum ki bir an arabanın altında kalacağımı sanmıştım.
İyi misin Ayas?
<laughs>
Neden yola araba geliyor mu gelmiyor mu hiç bakmadan atladın Ayas?
Maviş görünce birden çok heyecanlandım. Yola bakmak hiç aklıma gelmedi enişte. <laughs>
Her ne olursa olsun karşıdan karşıya geçerken yola bakıp herhangi bir araba gelip gelmediğinden emin olmadan asla harekete geçmemelisin Ayas'cığım. Bak çok büyük bir kaza atlattık. Sana çarpsaydım çok ciddi yaralanabilirdin.
Haklısın enişte. Maviş'in de evinden ayrılmaması gerekiyordu. Sokaklar küçük bir köpek için de tehlikeli değil mi enişte?
Evet, kesinlikle.
Serdar eniştemle önce Maviş'i yuvasına bıraktık. Sonra da Serdar eniştem beni parka götüreceğini söyledi. Aha.
Şimdi annenden izin alalım, seni parka götüreyim.
Parka mı?
Hı hı.
Mahalledeki oyun parkına gideceğimizi düşünmüştüm ama eniştem beni daha önce hiç görmediğim çok değişik bir parka götürdü. Aa, burası ne parkı enişte?
Trafik Eğitim Parkı Ayas.
Trafik eğitim parkı mı?
Evet.
Trafik ne demek enişte?
Harika bir soru Ayas.
Ha?
İnsanların ve araba, motosiklet, kamyon, otobüs gibi araçların yollardaki hareketlerine trafik denir Ayas.
Hı hı.
Yani çeşitli sebeplerle okula gitmek için, işe gitmek için, gezmek için yollara çıkan bütün insanlar ve bütün araçlar trafiği oluştururlar. Aynı anda çok sayıda insan ve araç yollara çıktığı için de karışıklık olmasın, kazalar olmasın diye bazı kurallar konulmuştur. Bu kurallara da trafik kuralları diyoruz Ayas.
Aa, biz de trafiğin bir parçasıyız yani.
Evet, kesinlikle. Hem de çok önemli bir parçasıyız. Araçsız insanlara trafikte yaya denir Ayas. Biz herhangi bir araca binmediğimiz sürece birer yayayız. Yayalar dışında trafikte bisikletler, otomobiller, minibüsler, otobüsler, kamyonlar, iş makineleri gibi pek çok araç bulunur. Bu araçları kullananlara sürücü, araçların içinde sürücü dışındaki diğer kişilere de yolcu denir. Hepsinin de trafiğe çıktığında bütün trafik kurallarına uyması gerekir.
Ha, trafikte bir de trafik kurallarına uyulmasını sağlayan, uymayanları uyaran, gerekirse ceza yazan trafik polisleri vardır. Trafik polisi, trafiğin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için bütün kuralların uygulanmasını sağlar. Kurallara uymayanları tespit ettiğinde ona bu hatayı bir daha yapmaması için uyararak ceza keser.
Bu hatayı bir daha sakın yapmayın. Yapmayın.
Efendim?
Eee <laughs> şey, trafikte hata yapmamalıyız diyordum.
Evet Ayaz'cığım. Hata yapmamak için kuralları çok iyi bilmen gerekir.
Aa evet, kuralları çok iyi bilmemiz gerekir.
İşte bu park sizlere trafik kurallarını öğretmek için kurulmuş bir yer Ayaz.
Ha. Eniştem o gün parkta bana bazı trafik kurallarını anlattı. Eğer istersem öğretmenime söyleyip sınıfça gelip burada trafik eğitimi alabileceğimizi söyledi. Ben de hemen Bayram Ali öğretmenime söyledim. Ertesi gün tüm sınıf değil, tüm okul toplanıp trafik eğitim parkına gittik. Serdar eniştem o gün bize yaya olarak uymamız gereken kuralları anlattı. Mutlaka kaldırımda yürümemiz gerektiğini, karşıdan karşıya geçerken trafik ışıklarının olduğu yeri seçmemizi, trafik ışığı yoksa yaya geçidinden geçmemiz gerektiğini, o da yoksa çok dikkatlice yolun kenarında durup önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıp araba gelmediğinden eminsek hızlı adımlarla ama koşmadan karşıya geçmemiz gerektiğini öğretti.
Gel ya, ben sıkıldım. Şu arabaların olduğu yer vardı ya, oraya gidelim.
Biraz uzak ama.
Hadi yürü yürü.
Tamam tamam. Şşt, ne yapıyorsunuz?
Şşt, yok bir şey. Geliyoruz şimdi.
Serdar eniştem bugün araçlara binmemiz yasak dedi. Sonraki eğitimlerde bize araç kullanmayı öğreteceklermiş. Ehliyet alıp öyle kullanacakmışız ya bu arabaları.
Ya boş ver sen onu, kullanırız biz. Hı?
Hı? Vay, güzel görünüyorlar ha.
Ana! <laughs> Baksana, hepsi oyuncak gibi. Bunları kullanmada ne var ki?
Hangisine binelim?
Şuna. <laughs>
Vay ne güzel, üstü de açık. Hı?
Vallahi çok güzelmiş.
Çalıştırabilecek miyiz?
<laughs> Ne var ki bunda? Bastığında gider herhalde.
Dur oğlum, nereye basacağını biliyor musun ki?
E biraz kurcalarsak buluruz, gel gel.
Peki tekrar edelim. Kırmızı yanıyor şu an. Ne yapmalıyız?
Evet, çok doğru. Kırmızı yandığında durup beklemeliyiz.
Şuradan mı? Ha?
Bilmiyorum ki, bütün düğmelere basıyorum ben.
Ben de ben de elbet biri çalıştırır.
Hı? Aa, çalıştı, çalıştı.
Heyo, gidiyoruz.
Ha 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 ha. Ha, çalıştı.
<laughs>
Ha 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 ha.
Ha ha, çok güzel, çok. Ha ha ha, çok güzel.
Çok güzel. Yuhuu. Ha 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 ha.
Geçmek için hazırlanmalıyız.
Harikasınız. Sarı ışık bize geçmek için hazırlanmamız gerektiğini söylüyor. Sarı ışık çok kısa yanar çocuklar, unutmayın.
Çok güzel.
Çok eğlenceli. Ha ha ha. Harika kullanıyorsun Özgür.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Asıl sen harika kullanıyorsun. <laughs>
Çok hızlandım. Biraz yavaşla istersen.
Neye başlaması be? Ben kullanmıyorum ki.
Hı? Saçmalama Özgür. Yavaşla yavaşla, frene bas.
Oğlum vallahi ben kullanmıyorum.
E ben de kullanmıyorum ki. Aa! Allah! Allah! Anneciğim! İmdat! Aa! Yardım edin! Aa! Allah! Anneciğim! Aa! Aa! Hı? Allah!
Ve yeşil yandı. Ne yapıyoruz çocuklar?
Geçebiliriz!
Aferin size. Çok çabuk öğrendiniz. Evet, yeşil yandı ve hep beraber karşıya geçiyoruz. Aferin size.
Aa! Anne!
Koşmadan, çok yavaş da değil, seri bir şekilde karşıya geçiyoruz. Evet, aynen böyle. Harikasınız. Yeşilde geçmeyen kalmasın. Hadi hadi.
Anne! Yardım edin ne olur!
Bir daha yaramazlık yaparsam ne olayım?
Allah!
Yeşilde geçmeyen kalmasın. Hadi hadi.
Hı? Anne! Anne!
Kurallara uymak çok önemli çocuklar. Kurallara uymadığımızda trafik çok tehlikeli bir yer olabilir.
Bir araba geliyor enişte.
Dikkatli olun. Kaldırımlara kaçın çocuklar.
Ah Özgür abi ah! Özgür abim ve Mustafa abim bozuk araçlara binip kuralları ihlal ettikleri için hem bizlere hem de kendilerine çok büyük bir tehlike yaşattılar. Serdar eniştem Mustafa ve Özgür abimin yaralanmadıklarına emin olduktan sonra izinsizce araç kullanmak ve trafik kurallarını ihlal etmekten, yayaları tehlikeye sokmaktan dolayı ikisine çok büyük birer ceza kesti. Özgür ve Mustafa abim yaptıklarından çok utandılar. Ama tüm okul her ne olursa olsun trafik kurallarına uymamız gerektiğini, uymadığımızda ciddi bir tehlike yaratıyor olduğumuzu öğrenmiş olduk. Teşekkür ederim enişte. İyi ki trafik polisi olmuşsun. <laughs>
Bugünkü günlüğünüz başarıyla kaydedildi.